Şimdi arkadaşlar, ben Fuji sistemi kullanıyordum ve Sony sisteme geçiş yaptım. Ee, bu tetikleyiciyi kullanıyordum Fuji kameraların üzerinde. Gayet süper, yani yeterli, her şeyi, tuş takımı, menüsü falan çok e, kullanmak için basit. iki üç tane flash'ı bağlayıp A, B, C diye numaralandırıp istediğin flash'ı istediğin gücü arttırıp kapatabiliyorsun. Bu kameranın üzerinden çok çok kullanışlı bir şey. Şimdi Sony sisteme geçtikten sonra üç tane e, Fuji'nin Fuji'ye uygun Godox flash'ı var elimde. Onları da satmak tabi istemedim aslında. Ama yeni sisteme geçtiğim için mecburen satmam lazım diye düşünüyordum. Sonra bir yerde bir şey okudum. Diyorlar ki eğer bu bu X Pro F, ben bunun X Pro S'ini alırsam, Sony kameraya takarsam Fuji flashlarını da manuel olarak kullanabiliyorum. Ben de diğer flashları zaten manuel olarak kullandığım için, yani ikinci, üçüncü, dördüncü flash'ı zaten manuel ayarladığım için buna çok sevindim. Tekrar bunun, yani flashları satmama gerek olmadığını, kullanabileceğimi öğrenebildiğim için çok sevindim. Ondan sonra tabii ki madem yeni alıyorum, Godox'un X üç S tetikleyicisini alayım dedim. Dokunmatik ekran. Yani madem aldık bunu alalım. U S B C'den şarj, şarj oluyor. Daha estetik. Dokunmatik ekranıyla daha kolay kullanılıyor falan filan. Ondan sonra bunu aldım. Bir tane de Sony e, tepe flaşı aldım. E, Godox V bir Pro. Çok çok iyi bir flash. Herkese tavsiye ediyorum. Ondan sonra bu tetikçili, tetikçiyle e, Fuji'nin flashlarını kullanmayı denedim. Bu tetikçi, tetikçi dedim tekrar. Bu e, tetikleyici Fuji'nin flashlarını patlatmadı. Sadece yeni aldığım Sony'ye uygun V bir Pro modeli flash'ı patlattı kablosuz olarak. Ondan sonra tabii bu canım sıkıldı, dedim tüh, yani orada okudum o şekilde ama demek ki çalışmıyor. Bütün modlarını denedim. Hiçbir modda Fuji'nin flash patlatmadı. Sonra dedim ki acaba eski Fuji'ye uygun tetikleyici Sony flash'ı patlatacak mı? Eğer dedim bu tetikleyici eski olan, yani bir önceki model Sony flash'ı patlatırsa Fuji flash'ın yanında, çünkü bu Fuji tetikleyicisi, O zaman dedim şunu düşünebilirim. Demek ki bu model, eski model bütün flashları Sony, Fuji olmaksızın manuel modda patlatabiliyor. Kafaya hani hangini takarsan tak, S de olsa, F de olsa, Fuji sistem ya da Sony sistem. O zaman dedim belki bir ihtimal olabilir. Fuji kamerama taktım tekrar bunu. Bununla hem Fuji flashları, normal zaten kullanabildiğim flashları patlatabiliyorum. Hem de Sony flash'ı da patlattı bu. Yani şu eski model Sony olan flash'ı da tetikledi. Yani bu demek oluyor ki ben bunun yerine bunun S olanını, Sony uygun olanını alırsam o zaman diğer eski Fuji flashlarını da daha önce kullandığım onları da tekrar kullanabileceğim. O yüzden şu yakışıklı, bu estetik olarak çok iyi olan ama fonksiyonda istediğimiz verimi alamadığımız bu arkadaş geri gidecek. Bunun yerine <laughs> yenisi olmasına rağmen bir önceki model olan bunun S versiyonunu alıp Fuji flashları kullanmaya devam edeceğim. Çünkü yani ikinci olarak sattığımda üç tane Fuji'nin flash'ını satıp bir tane Sony flash'ı alabiliyorum. O yüzden de ona da biraz yazık yani. Çünkü flashlar harika, hala çalışıyor. Süper. O yüzden hala onları kullanabilmek tabii ki büyük avantaj. Bir tepe flash'ım Sony V bir Pro zaten bende kalacak. Kameranın üzerinde kullandığım zaman o kamerayı, o flash'ı kullanabilirim. Ama ikinci, üçüncü, dördüncü flash'ı manuel olarak kullanmak istediğim zaman da diğer Fuji flashlarını Sony sistemine kullanabilirim. Bu bilgiyi paylaşmak istedim arkadaşlar. Böyle bir sıkıntısı olan varsa bununla çözebiliyorlar. Yani gövdeye uygun tetikleyiciyi alıyorsun. F olur, Sony olur, Canon olur, Fuji olur, fark etmez. Ama elindeki diğer Godox marka flashları Fuji'de olsa, Sony'de olsa, Canon'da olsa kullanabiliyorsun. Manuel olarak tabii ki de. Belki bu bilgi bazı arkadaşların işine yarar. Görüşmek üzere.